Merhaba arkadaşlar. Çok beğenilen ve yapımı ısrarla istenen e, hercai menekşemizin anlatımını naçizane yapmaya çalışacağım. Ben e, fotoğrafta beğenilen tonlardan çalışacağım. Size dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Renk soranlara öncelikle pembe tonum yedi yüz yetmiş sekiz, e, koyu mor olanı altı yüz otuz iki ve lila olarak beş yüz otuz bir. Işıktan dolayı tam görünmüyor olabilir üstündeki barkodları ama üç bin dokuzum var ve yeşil her zaman kullandığım ton yedi yüz yetmiş üç. Şimdi öncelikle parmağımızda ipimizi bir halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkamızı. Buraya ipi sabitledikten sonra buraya minicik üç tane pırpır yapıyoruz. iki ve üç. Hemen bunu sıkıyorum. Bakın. Yazılardan dolayı dışarıya odaklıyor telefon. Bunu da alalım buradan. üç tane pırpırımı yaptım. Minicik. Evet. Hemen bunu başa dönüyorum. İlk yaptığım pırpırın hemen içine döndüm. Bir tur üstünü döneceğiz ama e, sıkı olmayacak. Yani mesafeyi şöyle göstereyim. Şu şekil bir mesafesi olacak. Bu her boşluğun içine bir yaprak çalışacağız. Ve son arayı yaparken üste çıktığım ipin olduğu kısma, şu kısma batıyorum. Aynı mesafeyi ayarlayıp bakın bu şekil. Şimdi buradan sıkı olarak geçiyorum. O ilk yaptığım yaprak yuvasına geçtim. Buraya pembe yaprağımı çalışacağım. beş tane minik, mümkün olduğu kadar yapabildiğiniz en küçük pırpırlarla çalışın. Zürafalarınız çok küçük olsun. Bu sıkılığı çok seven bir model.
Ama ben kamerada gözükmesi için bir tık normal yaptığımdan gevşek yapacağım ki fark edesiniz. Şu şekil. Şimdi başa dönüyoruz. beş pırpırımızı yaptık. Başa geldik. Buradan bir artırma yapıyoruz. Diğer türlü devam. Ve sona gelince sonda da bir tane artırma yapacağız. Bakın. Sayımız altı oldu. Bu şekil sayımızı, üst sayımızı sayıyoruz. Aşağıdan yukarı değil. Her zaman üstteki zürafalarımızı sayıyoruz. on olana kadar artırma yapacağız. Şimdi ben on olana kadar artırıp tekrar sıkılmamanız için geri geliyorum. Bu şekil devam ediyoruz on olana kadar. Evet, bakın sayımızı ben ona çıkardım şu an. üç, altı, dokuz ve on. İpimizi tekrar başa alıyorum. Artık hiçbir şekilde bir şey yapmadan başlarda mümkün olduğu kadar gergin tutarsanız ipinizi dış taraflardan potluk yapmasın karşıya geçtiğiniz ip. Bu şekil eksiltmeye başlıyoruz. Tek tek eksilecek sayımız. Başta ve sonda çift artırma tek tek artmış oldu. Tek tek eksilecek. Şimdi beş olana kadar eksiltip yaprağın tek kontürünü geçeceğiz. Evet. dokuz. Döndük tekrar. Şimdi ben bunu da beş sayısı kalana kadar eksiltip kontör geçmeyi göstereyim. Onda ufak birkaç detayım var benim daha çanak dursun yapraklarım diye.
Birazcık hızlanma adına bu şekil yaprağımıza beş tane zürafa olana kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bakın üstteki zürafam beş tane kaldı. Şimdi ben ipimi buradan kesiyorum. Tamamen sıfır kesiyorum. Elime küçücük bir tek yaprağıma yetecek kadar bir ip aldım ve onu şu şekil kıvırarak iki kat yaptım. Tekrar pembe ipimi alıyorum. Bu yaprağımın en dip kısmından ilk beş olarak başladığım zürafanın kenarına ekliyorum. Tamamen o yaptığım halkanın değil, sadece yaprağın ilk temelini oluşturduğum o beş zürafanın ilkini ekliyorum buradan. Sonra bu iki kat ipimi alıp buradan ikinci kısımdan ekleyerek kontürü geçmeye başlıyorum. Burada dikkat edilecek tek şey, tüm kenar zürafalarına, boşluklarına atlamadan hepsine batmanız gerekiyor ve ne kadar sıkı küçük zürafalar yaparsanız yaprak çevresi birazcık bombeleşecek. Çanak görüntüsü alacak. Bakın. Yukarı geldim. Bunları dolaşmaması için parmağınızdan yardım alabilirsiniz. Evet. Yaprağım bakın çukurlaşmaya başladı. Bu tamamen dışından geçtiğimiz kontörü sık geçtiğimiz için ve o dıştaki iki kat ipin de toparlamasıyla kalıp gibi olacak. Kolay kolay ezilme, bükülme boyanızda kesinlikle olmaz. Şimdi dibe gelince kesip temizleyeceğim ve ufak bir dipnot vermek istiyorum orada. Şimdi bitirdim.
Fazlalıklarımı kestim. Evet, bakın. Tek yaprağımız bu şekilde. Bombeliğe bakın. Şimdi diğer rengi yaparken ben lila ve mor olarak sıralama yaptım. Ee, bu renklerin yer değiştirmesi gibi bir şey kesinlikle söz konusu değil. Çünkü üst üste koyarken e, karşılıklı düşmesi için renklerin sırasını iyi ayarlamanız gerekiyor. Mesela pembeden sonra lilayı sağ kısma, e, moru ben sol kısma kullandım. Bu sıralamayı kesinlikle bozmayın. Ben şimdi diğer e, iki yaprağımı da bu şekilde tamamlayıp yeşil yapraklarını yapmayı göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu an tamamladım ben beş üç yaprağımı. Şimdi bu yeşil ipimizi eklerken ip şu en geniş kısmı dikkate alıyoruz. Buraya iki düğümle sabitleyelim. Hemen karşı kısmına geçip şöyle çok aşırı germeden buraya tekrar baş tarafa geçiyorum. Şu kısma beş tane pırpır yapacağım. Ve beş. Şimdi tekrar başa dönüyorum. beş pırpırımda ipimizi yine üstüne tam gelecek şekilde ayarlamaya çalışalım. Bir tane artırma yaptım. Minicik bir zürafayla. Yaprağınıza da şekil vermek için sıkı yapmanız tavsiyemdir. Çünkü büyük olduğu zaman ayılıp bayılıyor gibi durabilir. Sona gelince sonda da bir tane artırmamı yaptım. Sayım altı oldu. Bu sayımı bir sıra daha artırıp ondan sonra hiçbir şey yapmadan direkt eksiltme olarak bitireceğiz. Eğer yaprağın boyutunu büyük olarak görüyorsanız, büyük olduğunu düşünüyorsanız altıya kadar artırıp oradan da eksiltme yapabilirsiniz. Daha minik yaprağınız olsun istiyorsanız. Bakın yedi oldu. Şimdi artık hiçbir şey yapmıyorum artırma. Sadece zürafalarımın üstünden teker teker geçerek eksiltip bir de bitireceğim. Bakın bu şekil.
Ben şimdi bu yaprağımı da bitireyim. Size tek olarak göstereyim. Evet arkadaşlar, ben çiçeğimin tek yaprağını bitirdim. Şimdi en uca geldim. En son yaptığım zürafanın üstüne çıktıktan sonra kesiyorum ipimi. Ee, şimdi ben diğer bu iki yaprağı da tamamlayıp çiçeğimin diğer katını da tamamlayacağım. Daha sonrasında size orta rokokoyu ve bu iki katın birbirine eklenişini göstermek için geri geleceğim. Evet arkadaşlar, bu şekil ortaya ipimi sabitledim. Bu ikinci katım, ilk katımı şu şekil tamamladım yapraklarını. Şimdi ikinci iç katını tamamladım ve ortasının rokoko yapımını göstereceğim. İpimi sabitledim ortadan herhangi bir pırpıra. Evet. İğnemi bu şekil koyuyorum. Buradan üç, dört, ben toplam yetmiş adet sarıyorum. Şu an kırk adetini sardım. Birazını iğnemden ipime doğru kaydırıyorum yavaş yavaş. Bir otuz adet daha saracağım. Hiç bozmuyorum. Elimdeki iğnemi sorarsanız eğer sosyete iğnesi kullanıyorum zaten. Daha öncelerde de söylemişimdir. Evet. Evet, önce kırk sonra otuz, yani toplam yetmiş adet ipimi sardım. Şimdi artık yavaş yavaş bozmadan. Rokoko yaparken eliniz alışana kadar yavaş yapmaya özen gösterin. Mutlaka yapraklara takılabilir, ipiniz dolaşabilir. Şimdi ipimin boştaki katını önce içinden çektim. Mümkün olduğu kadar sıkıyorsunuz. Bakın rokoko oldu. Şimdi buradan sonrasındaki kısım sizin el yeteneğinize bağlı. Bunu bu şekil, şu şekil rulo yapıp buraya dikeceksiniz. Kusura bakmayın, bazen kameranın açısından çıkıyorum farkında olmadan. Ama inanın bunu kamera önünde yapmak bayağı zor ve kaydırmamak çok önemli. İnşallah istediğim gibi olur.
Şu an üst çevresinden tutturdum. Bakın. Güzel oldu. Evet, kıvrımlı bir rokokomuz oldu. Orta göbeği de tekrar tutturayım. Sonra diğer katına monteleyeceğim. Evet. Bu şekil oldu. Şimdi arkadaki ben hazır sarı ipim ekliyken onunla ekleyeceğim. Ama siz pembeyle de motifin arkasında sarılık belli olsun istemiyorsanız pembeye de geçebilirsiniz. Bu şekil motifim hazır. Şimdi diğer motifimi alıyorum. Herhangi bir boşluktan girdim. Lila ve mor arasından girdim ben. Şimdi bunu yerleştirirken renkleri böyle karşılıklı gelecek şekilde elinizle ayarlayın. Yani alttaki morun karşısında mor olacak. Alttaki pembenin karşısında üstte pembe olacak şekilde. Artık bunların sonrası dikim belli olmayacak şekilde o sarı tohum kısmına yakın dikeceğim ben. Çünkü ipim sarı üstten belli olmaması için. Alttan belli olsa bile eklerken minik bir rötuşla yok edebilirim, gizleyebilirim. Evet, benim dikmem bitti. Ben bu sarı ipimi buradan kesiyorum ve artık yakıp temizliyorum. Hiçbir şekilde orada kötü bir görüntü de kalmadı. Şöyle bir görüntüyü netleştirirsek. Sonucumuz bu. Eğer isterseniz ileriki günlerde eklendiği dağın zemininde e, yapabilirim. Destekleriniz için izlediğiniz çiçeğimiz bu şekilde artık. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Dilerseniz e, alt zemini, araya eklenimi onları da ileriki günlerde çekebilirim. E, bir namaz örtüsüne bu çiçekten ben en son yaptığım modelde on bir adet kullandım. E, ve çok yeterli ölçüde oldu bence. Abartılı olmasına gerek yok. Çok çok şık bir model. Ayrıca e, tane olarak eğer fiyat öğrenmek istiyorsanız el işçiliğinize göre on T L ve on beş T L arasında olmalı. Bu benim düşüncem. Tabii ki daha yüksek fiyatlara da yapanlar olacaktır.
E, namaz örtüsü olarak da ben geçen yıllarda iki yüz elli T L olarak fiyat biçiyordum. Ama tabii ki iki bin yirminin getirdiği, e, maliyet artışı olursa tabii fiyat da artabilir. Yani iki yüz elli üç yüz arası olmalı namaz örtüsünde fiyatı. Bu şekil desteklerinizi bekliyorum. Kanalım daha çok çok küçük. Ama bundan sonra kendi sipariş olarak yapmış olduğum modellerin anlatımlarını kendi kanalımda daha sık yer vermeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Deneyenlere de şimdiden kolay gelsin diyorum.